Maske iki tane takmışsın maşallah ya.
Hayır ya, bana çekmeyin.
Ha. Maskeleri kaç gündür kullanıyorsun?
Maskeleri e, kullanıyorum çünkü ben maskelerimi kirlendikçe yıkarım. Yıkayamadım ama kirlendikçe yıkarım. Ben
Ne, ne zaman yıkacaksın şu maskeleri?
e, vallahi canım ne zaman isterse herhalde onlarda bir sınırlama yok. Yani bir cezası mı var ya da e, bir para cezası, bir hapis cezası mı var maskelerde?
Yok, o açıdan so- so- söylemiyoruz. Maskeler mikrop taşıyor yani. dört saatten fazla kullanamıyorsunuz.
E, kim dedi bu dört saatten fazla kullanmayı?
Bilim insanları söyledi.
E, yirmi, yirmi e, saniyede e, söylemişlerdi. Onları da takip ediyorlar mı? Nasıl mesela şezlongların aralarında takip edecekler mi polislerle ya da bekçilerle? Dün bekçileri sormuştunuz galiba. Bekçilerin görevleri artırıldı. Mesela onlara da, onlara da bu görevler mi verildi? Yani onlar da şezlongların aralarında e, e, karı kocalar beraber konuşurken araya girip de ayıracaklar mı örneğin? Yani nereye kadar devam edecek bu? Yani e, yok maske böyle, yok böyle, yani ne, ne, nereye kadar? Nereye kadar?
Nereye kadar abi?
Ben onu bilemem.
Mesela iki tane maske taşıyorsun abi. Sırasıyla mı takıyorsun? Nasıl yani?
E, hayır, çünkü birisi düşer kaybolur eder. E, e, şey ben zaten sadece belediye otobüslerinde ve şeyde kullanıyorum. Açık, açıkça söyleyeceğim, marketlere giderken. Marketlerde de çok zaman harcamıyorum.
Evet.
E, ve de marketlerde zaten e, e, kazançların düşmüş olması lazım. Ve marketlerin de bundan memnun olmaması lazım. Marketlerin kazanç kaldırmamasını da anlam veremiyorum.
Evet. Maskenizi mesela yıkayacak mısınız akşam gittiğinizde?
Hayır, yıkamayacağım. Daha ne zaman istersem o zaman yıkayacağım. Yani buna kimse karar veremez. Kimse veremeyecek.
Ona siz mi karar vereceksiniz?
Evet. Aynen öyle.
Ama hasta olursanız beyefendi.
E, hasta olursam da e, ben e, bundan önce de hasta olursam e, sorumluluk bendeydi. Şimdi de hasta olursam sorumluluk bende.
Ama bizleri de hasta yaparsınız veya komşularınızı.
Daha önce de bu geçerliydi. Herhangi bir hastalıkta bu geçerliydi. AIDS'te millet e, paniklemedi. E, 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 şey e, bütün griplerde paniklemedi de. Bunda niye panikledi?
Peki şöyle, bilim insanlarının son açıklamalarını izlediniz mi?
Vallahi bilim insanlarına çok itibar e, e, mesela örneğin iktidar partisi bilim insanlarına çok itibar ediyor mu? Çünkü bir yandan da bilim insanlarının solcu olduğu söylendi. Eğer e, solcular bu kadar dinleniyorsa o zaman A K P'nin üzerinde de bir e, A K P'nin üzerinde de bir soru işareti oluşmalı. Çünkü bilim insanları sol insanlarıysa ve A K P onu dinliyor mu dinlemiyor mu? Örneğin bilim insanları ama e, ya da işine geldiği e, şekilde mi dinliyor iktidar partisi? Çünkü bilim insanları aslında on beş yirmi günlük bir periyotta sokağa çıkma yasağı dedi. Sokağa çıkma yasağı on beş yirmi gün üst üste periyotla uygulanmadı. Hafta sonları uygulandı. Ee, ve de e, belli bir zamandan sonra o da kesildi. E, şu anda bile hatta bu tavsiye ediliyor. Bunlar uyulmuyor. Bodrum'da insanlar tatilde, İstanbul'da insanlar maske zorun, zorunluluğu var. Normalleşme nerede var? Normalleşme bunun neresinde?
Korona var, kaçın.
Yani e, siz mesela e, ne iş yaparsınız?
E, ben serbest meslek, ben lojistik üzerine iş yapıyorum.
Evet. Siz
Ben aslında uluslararası ilişkiler mesleğim.
evet. Şimdi bilim e, insanlarını pek e, şey yapmıyorsun, dinlemiyorsun galiba.
Yo, ga- gayet dinliyorum. Dinlemeyen aslında e, başka yerler. E, e, örneğin e, uzun süreli sokağa çıkma yasağı denildi, onu yapmadılar. E, yani nerede dinleniyor? Mesela her e, çıkışta e, vakaların sayıları verilirken bilim insanları dendiğini ben hiç duymuyorum. Örneğin A K P açıklama yaparken ben bilim insanları şunu dedi, bilim insanlarının görüşlerini az önce duydunuz diye ben bir cümle duymadım.
Evet. Başka bir açıklamanız var mı bu Covid hakkında?
Yok hayır, yalnız e, konuşmamızın bütünü yayınlanmalı. Yani kesinti uğramazsa seviniriz. Ne zaman bu konuşmamı izleyebileceğim?
İki gün sonra izlersin.
Tamam oldu ama konuşmamın tamamı izlenirse iyi olur.
Ama lütfen maskenizi de takın yani. İple bağlamışsınız, kaybetmezsiniz. Ama maskenizi de e, değiştirirseniz iyi olur.
Olabilir, değiştirebilirim belli ama yani e, e, sokağa ne zaman çıkacağım belli. Çünkü işe gidiyorum, alıyorum veyahut da başka zaman yapıyorum. Yani
beş milyon ver de maske al madem öyle konuşacaksın.
e, bir de maskelerin e, fiyatları da e, oldukça e, şey, çünkü kulüpler de maskeden yirmi beş otuz lira paralar kazanıyorlar, spor kulüpleri. E, önce bedava dendi, sonra taban fiyatı bir konu, taban fiyatı bir ama tavan fiyatı ne? Tavan fiyat da verilsin. Kulüplerde otuz liraya satıyorlar. Başka yerlerden biz örneğin e, Ak Merkez'den, örneğin Atakule'den, örneğin beşinci Cadde'den elli liraya mı alacağız? Orada satılırsa oradan da elli liraya alırlar.
Evet, teşekkür ederim.
Bir şey değil, hoşça kalın.